İki kişiden yaşça büyük olanını B ile küçük olanını K ile gösterelim. Burada yıllar için işlem yapalım. Burada da aradaki yaş için. Şimdi yıl için büyüğüne A diyelim. Burası da B olsun. Ee, yaş için buraya C dersek şurası da D olsun. İki kişinin doğum yıllarının sayısal farkı X'miş. Yani büyükten küçüğü çıkardığımız zaman yıl olarak büyüğü daha önce doğduğundan dolayı küçüğünün doğduğu sayısal olarak daha büyüktür. Yani B eksi A dediğimizde bu fark X'miş. Yaş olarak da C D'den daha büyük olduğu için C eksi D dediğimizde de yine X elde ederiz. Burada verilen bilgilere bakacak olursak A ile B'nin toplamı Y'miş burada. A artı B eşittir Y diyoruz. İkisi arasındaki fark da X'miş. Yani ister buradan yazarız ister diğerinden X. Şimdi burada yıllar arasındaki fark yaşlar arasındaki de farktır aynı zamanda. Yani iki kişinin yaşları farkı X'tir. Öyleyse küçük olan büyüğünün yaşına geldiğinde yani C olduğunda buradaki yaş X kadar artacağından dolayı C de burada C artı X kadar artacaktır. Demek ki büyüğün yaşı beş x olacakmış. C artı X eşittir beş x oluyor. Bu tarafa attığımızda C değerini buradan dört x olarak bulabiliriz. Yaşlara baktığımız zaman şimdi eğer C dört x ise demek ki D de burada üç x olacaktır. Bugünün yıl olarak karşılığına T diyelim. Bir kişinin doğum yılıyla yaşını topladığımız zaman o söylenen yıl ortaya çıkar. Aynı şekilde küçük için de geçerlidir. Doğum yılıyla konuşulan yaş toplandığı zaman konuşulan yıl ortaya çıkacaktır. Yani A artı dört x, A artı dört x artı B artı üç x, B artı üç x diyecek olursak bu T'dir, bu da T'dir. O zaman iki T yaptı. dört x artı üç x'i toplarız, yedi x yapar. A ile B toplamından da buna göre zaten Y gelirmiş. Artı Y eşittir iki T dersek T yılını bulmak istersek yedi x artı Y'yi ikiye böleriz. Doğru cevap B seçeneğidir. Annenin yaşına A, babanın yaşına B diyelim. A artı B eşittir P. Şimdi çocuk doğduğu zaman sıfır yaşında. Sıfırdan P yaş büyüdüğü zaman artı P dediğimizde burada P yaşına gelecek. Dolayısıyla A burada P yaş artacağı için A artı P olur. B de burada P yaş artacağı için B artı P olur.
Anne babasının yaşları toplamı ve kendisiyle beraber hangisi olamaz deniyor. A artı P, B artı P ve P'yi topladığımız zaman A artı B artı üç tane P yapacak. A artı B yerine zaten P demiştik biz. Dolayısıyla P artı üç P eşittir dört P oldu. Şıklara baktığımızda C dışındaki bütün hepsi dördün katıdır. Zaten dördün katı olmak zorunda. yüz kırk iki olamaz. Doğru cevap C seçeneğidir. Öncelikle ikinci bilgiden başlayalım. Özlem ve Gizem olsun. Burada ben Z yaşındayken deniyor. Özlem Z iken Gizem sıfırmış yeni doğduğu için. Sen benim senin doğduğun yıldaki yaşıma geldiğin dediği zaman burada Z yaşına gelecek. Dolayısıyla burası iki Z olacak. iki Z aynı zamanda dört x yaş olacakmış. Yani iki Z eşittir dört x'ten Z buradan iki x olarak bulunur. Şimdi Özlem Gizem'den daha yaşlı. Dolayısıyla eğer ben Y yıl erken doğsaydım dediğine göre burada aradaki yaş farkı daha da açılsaydı anlamı gelir. Dolayısıyla iki Z bu varsayım üzerinedir. Aslında Y yıl daha azdır. Demek ki aralarındaki yaş farkı iki Z eksi Y imiş. Yaş farkı değişmeyeceği için doğduklarında da zaten Z kadar var. Demek ki bu aynı zamanda Z'ye eşit. Y'yi yalnız başına bırakırsak burada Y eşittir Z çıkar. Yani Z yerine Y de yazabiliriz. Bir sayı iki tane farklı değere eşitse o değerler birbirine eşittir. iki x eşittir Y dediğimizde x'in altına Y yazdığımızda oran bir bölü iki olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Anne ile babanın yaşları toplamı burada A'ymış. Kendisi sıfır yaşında. Z yıl geçmiş olsun. E, dolayısıyla kendisi Z yaşına geldiğinde kardeşi sıfır olmuş olacak. Anne baba da Z yıl yaşlanacağından dolayı ikinci durumda X artı Z annenin yaşı artı Y artı Z babanın yaşı artı kendi yaşı eşittir. Burada B var. Şimdi kendi yaşını bulmak istersek burada X artı Y var. Buna A demiştik zaten. A artı üç tane kendi yaşı var. üç çarpı Z eşittir B diyelim. Z'yi burada yalnız başına bıraktığımızda burası Z eşittir B eksi A bölü üç olacaktır. Şimdi bu durumda yani Z yaşındayken kardeşi sıfır yaşında. Kardeşi kendi yaşına geldiğinde buna Z kadar ilave edileceğinden dolayı burası iki Z olacaktır. Kendi yaşı da iki Z olacaktır. Dolayısıyla bu ifadenin de iki katı olacaktır. Bunu yukarıya dağıtırsak iki B eksi iki A bölü üç olur. Buna göre doğru cevabımız D seçeneğidir.
Öncelikle birinci bilgiyi kırmızıyla yazdık. K bir, K iki, K beş ve K altıdan yukarıda olduğu için sıralamada üste yazdık. Benden küçüktür diyor. Yani K iki, K beş, K altı buradan küçüktür. Sonra K ikiye baktık. K üç, K dört, K altının yaşları benden büyüktür. O da üst tarafa bu şekilde yazılabilir. Daha henüz sıralamaya tabi tutmadık. Buradaki maviyle yazdığımız. K üç benden büyük üç kişi vardır diyor. Bu da dursun şimdi. K dört, K bir ve K yedinin yaşları benden küçüktür. Dolayısıyla K biri biz yukarı yazmıştık. K dört bundan büyük olduğuna göre üst tarafa girdi. O zaman K dördü buradan iptal edebiliriz. K yedinin yaşları benden küçüktür deniyor. Bu da alt taraflara doğru inecek. E, buralara da yazılabilirdi. Buraya yerleştirdik. K beş ben K yediden büyüğüm deniyor. O zaman K beşin altına yazdık bunu. K üçten de küçüğüm. Demek ki buradaki K üç, K beş bunun altına doğru girecek. Yani buradaki sıralamada K üç K beşten büyük, o da K ikiden büyük hale gelecek. Şimdi devam edelim. Benden büyük iki kişi vardır diyor K altı. En üst sırada K dört ve K bir olduğuna göre K altı demek ki buraya üçüncü sıraya yerleşecek. Buna göre baktığımızda K dört, K bir ve K altı yerleşti. K üçün dediğine baktığımızda da benden büyük üç kişi vardır. Bunun da yeri garanti. Diğerlerine baktığımızda sondaki üç halkadır bu. K beşin dediğine bakarsak K yediden büyüğüm ama K üçten küçüğüm. Ama ne kadar büyük ne kadar küçük olduğu söylenmemiş. Çünkü bunlar kendi arasında yerde değiştirebilir. Tekrar bakıyoruz buraya. K üç, K dört, K altının yaşları benden büyüktür. Onları yukarıya yazdık. Ancak e, hizalama olarak nasıl olacağını bilemiyoruz. Şimdi bu noktada K beş, K yedi ve K ikiye bağlı olan yorumlarda dikkat etmemiz gerekiyor. Yaşı en büyük olan K dörttür. Bu doğru. K iki ile K yedi aynı yaştadır. Kesin bir bilgi yok. K birden küçük beş kişi vardır. E, birinci sırada, ikinci sırada bu olduğuna göre evet burada beş kişi var. Bu bilgimiz de doğru. K ikiden büyük altı kişi vardır. Şimdi bunun sonuncu olduğuna dair bir şey yok. Üstte ya da burada da olabilir. Dolayısıyla burada altı tane kişi vardır ifadesi de kesin bir bilgi değildir. Kaç tanesi kesinlikle doğrudur? İki tanesi doğru, cevabımız D seçeneği. Yaşları farklı dört kişiyi A, B, C, D şeklinde sıralayalım böyle. Birinci bilgiye göre yaşlar toplamı yani A artı B artı C artı D, yaşları farkı en çok olan iki kişi. Baştaki ile sondakidir bu. Çıkardığımız zaman bunun beş katına eşitmiş.
En küçük iki kişinin yaşları toplamı A artı B farklarının üç katıymış. Açıp düzenlediğimizde de burada B A'nın iki katı olur. En büyük iki kişinin yaşları toplamı C artı D farklarının on bir katıymış. Düzenlediğimiz zaman altı C eşittir beş D olacaktır. Orantı özelliğini kullanarak K cinsinden C'ye beş K, D'ye de altı K diyebiliriz. Buradaki toplamayı fark cinsinden ifade edelim. Yani A B C D toplamı yerine şu ikisinin toplamını yazdık. A B C D toplamı üç parantezi ve on bir parantezindekilerin toplamıdır. Bunu açıp düzenlediğimizde on bir C eşittir altı D artı iki A artı üç B oldu. B yerine iki A yazalım. Burada olduğu gibi. D ve C'leri de K cinsinden yazalım. Burada sekiz A artı otuz altı K elli beş K oldu. En son A'yı yalnız başına bıraktığımızda on dokuz K bölü sekiz olur. Şimdi K'ya biz kesirden kurtulması için en düşük sekiz değerini verdiğimiz andan itibaren A'nın alabileceği de en küçük değer on dokuz olur. B'deki bilgi doğru olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Yaşları farklı dediği için üç kişi seçtik ve sıraladık A, B, C. Bu bilgiye göre içlerinden en büyük olanın yaşı diğerinin pozitif farkı. O yüzden büyükten küçüğü çıkardık, on ekledik. Bu şekilde eşitmiş. C'nin eşitliğini alıp burada yerine yazdığımız zaman bu sefer B küçüktür B eksi A artı on oldu. B'ler her iki taraftan gittiğinde eksi A'yı da sol tarafa attığımızda A küçüktür on diye eşitsizlik bulduk. Buna göre birinci bilgiyi yazdığımız zaman ikişer ikişer topladığımızda yirmi dört ile altmış arasında yer alıyorlar. Mesela burada A yerine en fazla dokuz yazabiliyoruz. Bunu yazdığımız andan itibaren B'nin alabileceği en küçük değer de burada on altı olacak. yirmi dörtten dokuz çıktığında on beş olur. B on beşten büyükse on altı olabilir en küçük. Bu bilgimiz doğrudur. Ortanca hariç diğerlerinin yaşları toplamı en çok elli iki olabilir. Yaşları toplamı, yani burada A ile C'nin toplamının büyük olması için B'nin en küçük olması gerekiyor. Bunları taraf tarafa topladığımızda sol taraftaki toplam yetmiş iki, sağ taraftaki toplam yüz seksen. iki A B, iki A C, iki B C olduğundan dolayı iki parantezini alıp sadeleştirince A B C toplamı otuz altı ile doksan arasında değişecek. B'nin en küçük değeri burada on altı olduğunda A ile C'nin toplamı doksandan küçük olacak herhangi bir değer olabilir. Baktığımız zaman doksandan on altıyı çıkardığımızda elli ikiden daha fazla değerlerde alabiliyor. Dolayısıyla burada birinci bilgimiz yanlıştır. Ortancanın yaşı en çok otuz dokuz olabilir deniyor. Şimdi bu sefer de ortancanınkini en büyük tutmak için şartlar dahilinde diğerlerini en küçüğe çekelim. A'ya zaten en fazla dokuz verebiliyorduk burada.
dokuzu verdiğimizi düşünelim. Burada dokuz verdiğimiz zaman eksi dokuz artı ondan artı bir geldi. C, B'nin bir fazlası gibi oldu. Dolayısıyla buraya baktığımız zaman A'nın değerini dokuz verdik. Dolayısıyla bunu doğru kabul edersek birisi otuz dokuz olacak. Diğeri bir fazla olduğu için de kırk olacaktır. kırk, otuz dokuz daha yetmiş dokuz yapar. dokuz daha seksen sekiz yapacaktır. Baktığımız zaman daha doksana göre seksen dokuz da olabilir. Yani birisi kırk, birisi kırk bir olabilir bu noktada. Yani otuz dokuz olabilir en çok ifadesi de yanlış oldu. Buna göre sadece ikinci bilgi doğrudur. Doğru cevap B'dir. Birincisi A ile başlasın. İkincisi A artı X, aradaki fark da X olsun. Bu kaydırma yaptığımız zaman A artı X'e geldiğinde zincirleme olarak hepsi birer sıra kaydığına göre demek ki buradaki bütün farklar aynıdır. Eğer burada birincisinde X yok, ikincide bir tane var, üçüncüde iki tane var, dördüncüde üç tane fark varsa bu şekilde gittiğimizde en son geldiğimizde onuncuda da baştakine dokuz tane farkın eklenmesi olarak gelecektir. Bir tane kaydırdığımız zaman yani A'daki birincideki A yerine A artı X olduğunda onun yaşına geldiğinde yani X yaş yaşlandığında aynısı burada gerçekleşeceğinden dolayı A artı on X olur. A artı on X dediğimiz sayı başlangıçtakinin yani A'nın otuz fazlasıymış. Bunlar gittiği zaman on x eşittir otuzdan x eşittir üç olarak bulunur. Şimdi ikisi arasındaki fark da şuradaki ikisi arasındaki fark da A artı x ile A artı on x veya A artı dokuz x ile A arasındaki fark dokuz x'tir. X eşittir üç olduğu için dokuz kere üçten yirmi yedi gelir. Doğru cevap D seçeneğidir.